Bu dizi tutmaz diyerek efsane haline gelmiş rolleri reddeden ünlü oyuncuları. Çukur dizisinin efsane karakteri Vartolu Saadettin rolü aslında ilk olarak Kaan Urgancıoğlu'na teklif edildi. Urgancıoğlu rolü reddedince Erkan Kolçak Köstendil'in enfes yorumlamasıyla Vartolu karakterine aşık olduk. Baraj dizisindeki Tarık Yılmaz rolü önce Kerem Bürsin'e gitse de rolü kabul kişi Burak Yörükoğlu oldu. Üç Kuruş dizisindeki Efe Komiser karakterinde Taner Ölmez nasıl olurdu düşündünüz mü? Taner Ölmez bu kendini pek bağdaştıramamış olacak ki rol Ekin Koç'a gitti. Yine Üç Kuruş dizisiyle sizlerleyiz. Aslıhan Malbora'nın yıldızının parladığı Leyla karakteri ilk önce Afra Saraçoğlu'na gitmiş. Vallahi aslında kendisine yakışabilirdi. Hercai dizisindeki Reyyan rolüyle tüm Türkiye'nin kalbini fetheden Ebru Şahin aslında rolü Neslihan Atagül'den almış. Atagül rolü kabul etse sezonlar süren bir dizide başrol olacaktı. Yine Hercai dizisindeyiz. Dizide Reyyan karakterinin partneri Miran için Akın Akınözü gerçekten çok iyi iş çıkardı. Fakat rol ilk olarak Çağlar Ertuğrul'a gitmiş. İçeride dizisinde Çağatay Ulusoy'un canlandırdığı Sarp karakterinin partneri olan Meleği Bensu Soral canlandırsa da rol için ilk olarak Zeynep Abdullah'ın kapısı çalınmış. Büyük yankı uyandıran Sen Anlat Karadeniz dizisindeki Nefes karakteri İrem Helvacıoğlu'nun ününe ün katarken, rol ilk olarak Çiğdem Batur'a gitmiş ama red cevabı gelince Helvacıoğlu ile anlaşmaya varılmış. Siyah Beyaz Aşk dizisinde Birce Akalay ile enfes bir performans sergileyen İbrahim Çelikkol, Ferhat karakterini bambaşka oynamıştı. Fakat rol ondan önce Kıvanç Tatlıtuğ'a gitmiş. Genç yetenekler arasında epey popüler olan Burak Dakak'a Tozlu Yaka dizisinden teklif gelmiş. Dizideki Ali karakteri için gelen teklifi reddeden Dakak'ın yerine Kaan Miraç Sezen geldi. Ekranların entrika yüklü dizisi Yasak Elma'daki Şahika karakteri önce Hande Ataizi'ne gitmiş. Ataizi reddedince Şahika'yı Nesrin Cavadzade ile izledik. Efsane dizi Aşk-ı Memnu'da Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ ayrı düşünebiliyor musunuz? Biz asla. Fakat Behlül rolü ilk olarak Tatlıtuğ değil, o zamanlar ondan daha deneyimli bir oyuncu olan Ozan Güven'e gitmiş. İyi ki Güven rolü reddetmiş de Kıvanç ve Beren uyumunu görmüş bu gözler. Kara Sevda dizisindeki psikopat karakter Emir Kozcuoğlu Kaan Urgancıoğlu tarafından Oscar'lık bir performansla sergilenmişti. Fakat yapımcılar ilk olarak Furkan Andıç'a teklif götürmüş. Ramon'un Yosun Gözlü Fatoş'u için Cemre Baysel'le anlaşmaya varılsa da ilk tercih Gökçe Akyıldız olmuş. Baysel bu yıldızını epey parlatmıştı. Sadakatsiz dizisinin tüm yükünü sırtlayan enfes aktris Cansu Dere, Asya karakteriyle gerçekten döktürmüştü. Fakat rol ilk olarak Burçin Terzioğlu'na gitmiş. Vallahi Terzioğlu da bu rolün üstesinden gelirdi. Bir dönemin çok sevilen dizisi Çocuklar Duymasın'daki Meltem rolü aslında ilk önce Esra Ceyhan'a teklif edilmiş. Ceyhan diziyi aile yapısına uymadığı gerekçesiyle reddetmiş. Daha önce Aşk Yakar adlı dizide Öyle Bir Geçer Zamanki dizisindeki Cemile rolüne benzer bir rol oynadığını söyleyen Cumbul, bu yüzden popüler dizideki rolü reddediyor. Aşk-ı Memnu dizisinin unutulmaz karakteri Ziyagil için ilk teklif Cihan Ünal'a gitmiş. O dönem bir oyun provalarına başlayan Ünal, Bu yüzden rolü Selçuk Yöntem'e devrediyor. Kuzey ve Güney dizisindeki Güney karakteri için aslında ilk olarak Tolga Karel düşünülüyor. Fakat söylentilere göre Kıvanç Tatlıtuğ Karel'le rol almak istemediği için teklif Buğra Gülsoy'a götürülüyor. Türk televizyonlarının unutulmaz karakteri Hürrem Sultan için ilk önce Fahriye Evcen düşünülüyor. Evcen rolü kabul etmeyince Meryem Uzerli'nin enfes performansı ortaya çıktı. Diriliş Ertuğrul dizisiyle kariyerinde inanılmaz bir yükseliş yaşayan Engin Altan Düzyatan'dan önce bu rol Tolgahan Sayışman'a gidiyor. Sayışman o dönem A B D'de olduğu için rol Düzyatan'la hayat buluyor. Türk televizyonlarının en unutulmaz karakterlerinden Eyşan için Cansu Dere'den başkasını düşünemesek de o dönem rol ilk olarak Zeynep Beşerler'e gidiyor. İkinci seçenek olarak Dere'ye giden teklif kabul edilince ortaya muazzam bir karakter çıkmış.